Sonra
Ulan sabahtan beri yirmi tane resim çekildim oğlum.
ne güzel işte.
Adam bize çay parası.
Bak çok güzel sen abi.
He.
Güzelliğin çıktı ortaya. Ne güzel. Bundan sonra videolarımızı YouTube kanalımızda paylaşıyoruz Kral abi.
Tamam iyi.
Abit Mıcık. Abone olurlarsa memnun oluruz.
Benim YouTube kanalım var.
Takip ederlerse bizi.
YouTube kanalım var mı?
Benim YouTube kanalım senin YouTube kanalın aynı. Değişen bir şey yoktur Kral abi. Bu arada da kapının önünde misafirlerim var. Alaman işi, hele gel yurt dışı.
Lan sana sabahına demin geldim de beş dakika önce. Yenge hanım orada da.
Tamam bir saniye. Yurt dışı da abi bunlar.
Bizi çek.
Evet. Bak Mustafa abi dedi ki yurt dışı değil. Biz yurt içiyiz gel.
Yurt içi evet.
Dedi bizi çekme. Yemedi mi? Meymenet.
Kim dedi lan?
Mustafa abi bizi çekme.
Ne dedi?
Aha gel sor. Gel. Gel, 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 gel. Bir tür gel. Parmak çocuk gel. Mustafa abi öyle demedin mi?
Sen misin?
Aynen bizi, bizi çekme.
Ne dedi?
Ama bundan beni çek.
Babam dayımın oğlu.
Eyvallah.
Değerli.
Kovalayabilir ha öyle dedin ya.
Ha, Abit Mıcık.
Bundan beni çeksin.
Teşekkür.
Bizi çek.
Adem Mıcık.
Teşekkür.
Abın da Yusuf Çevik.
Ben Yusuf'u şimdi nerede bulacağım?
Evet.
Gelir buraya ya, etmeyin.
Gelmez, işi var, işi var.
Kral abi.
Tamam lan kapat.
Meymenet.